İnsanın bazen hayallerini ertelememesi gerek. Ben de hayallerimi ertelemedim ve Özge'yi ilk gördüğümüz an. Merhaba, ben Ali Biçim. Fox'ta bir talk show sunuyorum. Konuklu. Burası benim çalıştığım ofis. Bunlar benim çalışma arkadaşlarım. Yani bu benim hayatım. Ve bu geceki yayından yaklaşık bir saat önce ölmüş olacağım. Ama tabii ki bundan henüz haberim bile yok. Yayına hazırlanıyoruz. Kalabalık bir ekip. Yoğun bir iş temposu. İnsan her yeni güne uyandığında o günün de bir öncekiyle aynı olacağını varsayıyor, değil mi? Kurulu düzenler devam edecek, alışkanlıklar hiç bozulmadan sürecek sanıyor. Fakat hesaba katmadığımız bir şey var sevgili izleyiciler. Aşk. İnsan her şeyi hesaplayabiliyor. Ama maalesef ki karşısına çıkacak olan kişiyi asla öngöremiyor. İşte Özge'yi gördüğümde aklımdan tam olarak bunlar geçiyordu. İnsanların sizinle konuşurken gözünüzün içine bakmasını ve sadece sizinle ilgilenmesini istersiniz, değil mi? Ama Özge bir kez olsun dönüp bana bakmamıştı bile. Özge gitti ve tekrar işe dönmeye karar verdim. Fakat Üstüngel sandalyemi altımdan çekerek yaptığı şakanın öldürücü bir silaha dönüşeceğinden habersizdi. Koltuğum çekildi ve kendimi boşluğa bıraktım. Ölmeden önceki son saniyelerde tüm hayatım bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçermiş. Her şeyden önce o, konulu bir film falan değil. İnsan ister istemez düşünmeye başlıyor. Kanalla yapılan sözleşme, bin bölümlük kontrat, yeni sezonda canlı yayın, sigorta, bağkur, stopaj, tazminat. Yani kısacası ölüyorsunuz ama sözleşme bitmiyor. Eminim neden bahsettiğim hakkında hiçbir fikriniz yok. Ama merak etmeyin. Günün birinde anlayacaksınız.
Ee, nasıl geçiyor bu pro- program? Süpersin be. beş yüz kişi içinden <laughs> bir tane çok iyi. Süper. Ne düşünüyorsun?
Ben gayet iyiyim ya.
Hayatta böyle karşılaştığın insanlar var mı? İlk sorduğum soruyu unut. İki insan arasında kaldım vesaire.
<laughs>
Platonik var mı hayatta?
Lisede kaldı sanki ya. Platonikler.
Şu an nerede? Tornacı mı?
Muhtemelen.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok eğlenceli.
Platonik çok mu eğlenceli?
Evet.
Sence?
Bence de.
Hep umut var.
Evet.
Düşünsene.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Beklenti yok. Çok güzel.
Hep yani hiç itiraf etmediğin için reddedilmemişsin. Hani şey diyorsun, ya itiraf edersem gelir belki. O umut hep var.
Sen mi edersin önce bir ilişkide yoksa o mu?
Ederim.
Bekler misin?
Çok fark etmem mi beklemem canım.
Gökhan sen bekler misin? Niye bekleyesin ki? Gökhan niye beklesin ki? Onun gülüşü var.
Eğer hak ediyorsa beklerim.
Belinde gamze var.
Nil, birini kaçırmaya yeltensen bu kim olurdu?
Duymadı.
Birini kaçırmaya mı?
Evet.
Oo, e, e, platonik sevdiğim kişi olurdu işte.
Ciddi man... Nasıl?
E, platonik o sev...
En platonik dediğin.
Tabii al- alırdım kaçırırdım.
Ya o... Ya o zaman platonik olmuyor artık yani. Platoniklikten çıkıyor.
<laughs> İşte orada çıkardı yani.
Çıkartırım.
Nasıl çıkarmış be?
Ya işte sevdiğim erkeği kaçırırdım. Kimi kaçıracağım başka?
Peki bu sabah kalktığında aklında ne vardı? Hadi biraz ciddi ol.
Ne yesem? Ciddi olayım.
Kurban olayım biraz ciddi ol. Sabah kalktığında aklında ne yesem o mu vardı?
<laughs> O var.
Seni Gökhan?
<laughs> Ne yani yine?
Sen yine sabah kalkıp
Ben yine. <laughs> Çok üstüme oynuyorsun ama ya.
günaydın. Dur. Sadece peki gülüş, bel gamzesi, iyi ses yeterli mi?
Eyvallah.
Sence, sence yani Türkiye'de pop müzikle uğraşan insanlar iyi dans edebiliyor mu?
Etmiyor bence. Ya ben de e, çok iyi dans etmiyorum. Ya ben de sallanıyorum ya, bir şey yapmaya çalışıyorum.
Lütfen yanıma gelir misin?
Yapmayalım.
Lütfen yanıma gelir misin?
<laughs> Abi ya.
Hazır, ver, verdim. Niye elimi tutuyorsun diye?
Ne bileyim ben elini. Elini niye uzatıyorsun?
Dur, dur.
Elini niye uzatıyorsun?
Hareketli bir şeyler versenize. Yani
Yani hani.
Ali Biçim Show devam ediyor.
Elimizden ipler nasıl kayıyor bazen, zamandan başka çare nasıl kalmıyor bazen. Hepimizin hayatı nasıl duruyor bazen, tecrübenin kat'i şartı bu muymuş zaten? Yarın öbür gün aşkın adı değişir, yazık olur. Her çarpıntıya koşarsan kalbin yorulur. Nasıl kızıyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Nasıl Kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Başımızdan neler geldi geçti hatırlar mısın? Seni aradım kimlerde aşka inanır mısın? Ama göremedim ellerde, inanır mısın? Şimdi daha iyiyim desem alınır mısın? Yarın öbür gün aşkın adı değişir, yazık olur. Her çarpıntıya koşarsan kalbin yorulur. Nasıl kızıyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Nasıl kızıyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Bazenler çoğalıyor bazen.
Gökhan sesine sağlık.
Eyvallah.
Bir hiç vaktim yok. İki bazen. Niye bazen?
Ya bazen benim için çok özel bir şarkı hakikaten. İlk e, albümümde, ya ilk albüm albüm şarkılarında ilk belli olan şarkıydı. Ya ilk dinlediğimde de zaten direkt hani vuruldum, işte Sıla'ya dedim zaten direkt hani bunu Sıla'nın şarkısı.
Sıla'nın mı?
Sıla ve Efe Bahadır.
Aa, çok selam buradan. Süper.
Onlara da burada selamlar. Ee, ya bu şarkıda ilk belli olan şarkı, e, yeri ayrı. Bir de çok e, melankolik bir zamanımda söylemiştim bu şarkıyı.
Süper ya. Ama bak bazen insanlara E, stres yarıyor, bazen yaramıyor. Mesela Nilperi'nin öyle bir hadisesi var. Hmm, bu sen Türkiye'ye ilk geldiğin dönemlerde sana laf atanlara teşekkür ediyor musun?
Evet.
Niye?
Çünkü anlamıyordum laf attığını, hani kötü niyetle, hani yavrum benim çok güzelsin dediğinde güzel bir şey dediğini düşünüp dönüp teşekkür ediyordum. Evet.
Senin var mı böyle Özge? Mesela yavrum diyene canımsın sağ ol dediğin.
Ya. Ben dönüp kavga ediyorum. Ben dönüp kavga ediyorum ya.
Nasıl ya?
Çirkinleşiyorum.
Ama ya, nasıl yavrum diyorlardı yani?
O lafın gelişi yani, hani yavrum çok güzelsin manasında söylüyorlardı ama hani çok güzelsin diyorlardı aslında. Hani mesela atıyorum yani hani ya da saçlarını kurban falan filan gibi şeyler atıyorum. Bu tarz şeyler yani.
Saçlarına kurban.
Mesela o zamanlar saçlarım vardı. Şu an yok ama.
Ya ama doğru, şu an yok.
<laughs> Şimdi yok.
Şu an yok. O zamanlar vardı.
Şu an yok.
Evet. Öyle. Ona buna falan, gözüme kaşıma falan filan. Ben de hani iyi niyetle söylediğini düşünüp dönüp teşekkür ediyordum.
Hayatta bazen enteresan şeyler oluyor. Mesela Gökhan'ın halası yıllarca onu müziğe, modelliğe itmiş. Sizin de bilginiz olmayabilir. Ben kendi halamdan yıllarca tehdit aldım. Ölüm tehdidi aldım. Yeğenlikten reddedildim. Fakat halamla hiçbir zaman irtibatımı koparmadım. Canım halamın sorularıyla devam ediyorum. Teker teker soracağım. Gerçekten halamın yazdığı sorular. Bu arada yayınlandıkça insanlar bunun sahte, halası değil vesaire vesaire diye yorumlar yapacak. Hiç umrumuzda değil. Halam gerçek. İlerleyen programlarda onu da göreceğiz. Şimdilik sadece sorularıyla yetiniyoruz ve enteresan bir soru geliyor Özge'ye. Özge, çok hanım kız maşallah. Sor bakalım ona bize göstermediği senin gibi delilikleri var mıymış?
Var.
Yok ve var. Öyle mi gideceğiz?
Güzel cevap.
Yok, halam hoşlanmıyor. O zaman yine Özge'ye geldi. Şimdiye kadar bir erkek için yaptığı en aptalca şey neymiş? Gerçi bu kız oğlanların peşinden koşmamıştır pek. Hayatında yaptığı en aptalca şeyi sor o zaman Ali çocuğum diye bana söylemiş.
Pastacılık okumak için yurt dışına gitmek istiyordum. Her şey de hazırdı. Ben de o zamanki sevgilim için gitmemiştim.
Allah Allah Nilperi. Yaklaştıkça, yaklaştıkça oyununda striptiz yapmış ki bence öyle ağam şahım zor bir şey değil diyor halam. Yaşım az müsait olsa ben de yaparım diyor. Ben şeyi merak ettim. Bunun için hiç dans dersi aldı mı? Benim gibi cha-cha, rumba, samba, tangoda bir marka mı?
Dans dersi hani hocamız vardı. Ee, bu hareketleri yapacaksın dedi.
En içine işleyen dans hangisi?
Oo, ha şey tarz olarak tango mango gibi öyle, o tarz mı?
Tabii ki yani en şehvetle yaptığın dans hangisi?
Striptease, kucak dans.
Erkek arkadaşı bu oyunculuk zımbırtılarına kıskançlık yapmıyor mu hiç?
Ee, bazıları yapıyordu. Bazıları da yapmadı.
Bazıları çabuk. Özge, mahalleden bana vaktiyle yaptıkları gibi sen çok güzelsin işte git artist ol demişler mi sana?
Dediler.
Uluslararası ticaret okurken mi?
<laughs> Yok ya, daha lisedeyken falan. Hatta ilkokul öğretmenim beni ilkokulda okuttu, sonra ortaokulda bana, beni gördü. Ben ilkokulda çok çirkindim.
Nasıl ya?
Ya inanılmaz böyle kısacık saçlar falan. Hiçbir şekilde almıyordu. Bembeyaz bir yüz. Kötü, çirkin bir çocuktum. Sonra ortaokul döneminde birden güzelleştim ben. Sonra orta, ilkokul öğretmenim beni yolda görüp şey demişti. Ay sen küçükken çok çirkindin, ne kadar güzelleşmişsin dedi.
Biz o ilkokul öğretmenini bulduk. Yok artık ya, o para mı dayanır Allah aşkına?
Direkt yüzüme.
E
Yani böyle oyuncu falan olursun sen herhalde ileride falan dedi.
bir de herhalde diyor.
Herhalde. İnanamıyor, yine inanamıyor.
Eziyor.
Yani tamam evrim geçirmiş biraz ama yine yetmez herhalde diye düşünüyordu. İşte on beş yıl sonra falan oldum.
Vay be. Ve Ali Biçim Show devam ediyor.
Ben açıkçası bu programdan maalesef pek keyif aldığımı söyleyemeyeceğim. Yani Ali iyi de hoştu ama Özge meğer bildiğin yılanmış ya.
Program genel olarak kötü değildi. Ama Gökhan'ın tavırları olsun, Ali'nin tavırları olsun. Zaman zaman sinir bozucu anlar yaşandı tabii onlar yüzünden.
Yani neydi o hareketler öyle Allah aşkına? Tamam iş arkadaşımdır, canımdır, ciğerimdir. Ama program sırasında benden sürekli rol çalmaya çalıştı. Ve bunu sette de yapıyor. Sürekli yapmaya çalışıyor bunu.
Kuliste bütün gözler benim üzerimdeydi. Bütün ilgi banaydı. Bir anda programa girer girmez Nilperi'yi pohpohlamaya başladılar. Gökleri çıkardılar, Ali sürekli ona sorular sordu falan. Ben yokmuşum gibi sanki orada. Hayır, ondan sonra da Nilperi'nin de içinde varmış zaten. Hemen başladı. Ay ben cevaplayayım hemen. Ay ben daha sevimliyim, daha şeyim. Lan ne yapıyorsun? Ne gerek var böyle şeylere?
Ya ne yazacağım ya? Ne yazacağım yani? Bilmiyorum ki ya. Şuraya bak. Ya hiç istemediğim gibi bir program oldu ya. Özge'si ayrı dert, Nil'i ayrı dert, Gökhan'ın gülüşü falan. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım ya.
Yellos ya. Gerçekten tam bir yellos. İnanamıyorum. Sen kime neyi kanıtlamaya çalışıyorsun?
Yani bilmiyorum. Adanın zorlu şartları, kızların yani böyle bir garip garip bakışları vesaire. Özge bir yandan tövbe yarabbim yani böyle istemediğim şeyler.
Garip.
Ali sürekli olarak zaten Özge'ye oynadı. Onu konuşturdu. Ee, Özge'ye yazılan skeçler hep daha eğlenceliydi falan. Bilmiyorum yani ben gerçekten çok çok kırıldım. Ben bunu şahsıma yapılmış bir hakaret olarak algılıyorum. Ve yani resmen bu program vesilesiyle e, önümü kesmeye çalıştılar.
Yani Nilperi gitsin istiyorum aslında. Çünkü o bunu hak etti. Fakat bu program bunu hak etmiyor. Ve bu bir takım oyunu. O yüzden Gökhan.
Program benim. Kızların gitmesini isterdim ama gereksiz yakışıklılığından dolayı Gökhan. Bay bay Gökhan.
Aslında e, benim kararım Özge'nin e, elenmesi yönünde tabii ki. Ama maalesef e, bu bir takım oyunu ve gülüşü yüzünden Gökhan diyor.
Ya iyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Sevgili konuğum Özge Gürel. Ah. Nilperi Şahinkaya. Daha güçlü çal. Gökhan için. Gökhan Keser. Ali Biçim Show haftaya Cuma. Çok tatlı devam edecek. Görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.